Reklam izleyerek bin dolar kazanmak. Hepinize merhabalar, ben Muratcan Safyürek. on üç yaşımdan beri internetten para kazanıyor. Denediğim yöntemleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Eğer şimdi kanala abone olup bildirimleri aç kısmından tümünü işaretlerseniz yeni bir video paylaştığımda sizin de haberiniz olur. Eğer bunu yapmazsanız bir daha beni göremez ve yeni para kazanma metotlarını öğrenemezsiniz. Abone olduysanız hadi gelin videoya geçelim. Bugün yine CoinPlay sitesindeyiz. Bugüne kadar bin dolar civarı çekim yaptığım, reklam izleyerek gelir elde edebileceğiniz bir web sitesidir. Açıklama kısmında zaten linki yer alıyor. Gelin siteyi nasıl kullanacağımıza bakalım. Şimdi siteye kayıt olma kısmını göstermeyeceğim çünkü çok klasik bir şekilde mail adresiniz, şifreniz, bunlarla kayıt oluyorsunuz. Kayıt olduktan sonra e-posta doğrulaması istiyor. Maile gidip doğrulamayı yaptıktan sonra hesabınızı tepe tepe kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen zaten kayıt olduğunuzda böyle ana sayfada gelir, gelmezse de logoya tıklayarak yine ana sayfaya kendiniz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Bizim bugün kullanacağımız sekme Pay to Click sekmesi arkadaşlar. Buna bir kere tıklıyoruz. Burada böyle bir sürü reklam var. Mesela bu reklam neymiş? otuz saniye izle yirmi beş coin kazan diyor. Aşağılara iniyorum. yedi saniye izle sekiz coin kazan. Gördüğünüz gibi sürenin uzunluğuyla bağlı olarak size coin veriyor. Ben videoda uzun olmaması adına kısa süren bir reklam seçip hemen View butonuna tıkladım. Bakın siz View butonuna tıkladığınızda burada süre akmaya başlıyor. üç saniye, iki saniye, bir saniye. Süre dolduktan sonra artık bunu kapatabilirsiniz ve geri dönebilirsiniz. Apple'ı seçmemi istiyor. Hemen elmayı seçiyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar coin kazanımını elde ettik. Bu kadar. Buradaki tüm reklamları tek tek izleyebilir ve daha sonra biriken coinlerinizi hemen profil logonuzun orada, bakın benim adım yazıyor, Withdraw butonu olacak. Buradan çekebilirsiniz. Çekim yapmak için bir kripto cüzdanınızın olması lazım. Cüzdanınız yoksa endişelenmeyin. Cüzdan açmak ücretsiz ve çok kolay. Bunun için ortak uygulamasını kullanabilirsiniz. Ben de öyle yapıyorum. Hemen cüzdanım kısmına geliyorum. Buradan yatır seçeneğini seçiyorum ve daha sonra Bitcoin'i seçiyorum. Bitcoin'i seçtikten sonra tekrardan Bitcoin B T C ağını seçiyorum ve bana bir kod geliyor. Bunu buradan kopyalıyorum. Daha sonra burada bulunan Withdraw to your Bitcoin Wallet kısmına geliyorum ve kopyaladığım kodu buraya yapıştırıyorum. Daha sonra Withdraw butonuna bir kere tıklıyorum. Şu an sadece bir dolarım var çünkü yakın zamanda çekim yapmıştım. Benden doğrulama amaçlı şifremi istiyor. Buraya ben şifremi yazıyorum ve Withdraw Now diyorum. Bunu yaptıktan sonra mail adresime bir mail gidecek. O mailden de linke tıklayarak doğrulamamı yaptığımda çekim gerçekleşecek. Ama unutmayın, bir dolar düşük bir tutar olduğu için burada da söylediği gibi minimum elli bin coinlik, yani beş dolarlık coin biriktirmeniz gerekiyor. Yani beş dolar ve üzeri çekim yapabiliyorsunuz. Ben bu siteden bugüne kadar toplam herhalde bin dolar civarı bir çekim yaptım. Zaten daha önceki videolarda da bu tutarları tek tek gösterdim. Baktığınız zaman bin dolar kötü bir para değil. Tabii ki bunu çok uzun bir zaman diliminde kazandım. Yani reklam izleyerek böyle çok yüksek tutarlar kazanamazsınız. üç beş harçlık elde edebilirsiniz ancak. Bu noktada sizlere ortak uygulamasını hatırlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere kriptolarda çok büyük bir yükseliş var ve bu fırsattan faydalanmak için ortakta iki yüzden fazla kripto paraya yatırım yapabilirsiniz. Blue T V'nin de kurucusu olan Aydın Doğan Yalçındağ'ın yeni girişimi ve Türkiye'nin ilk sosyal yatırım platformu Ortak'tan daha önce çokça bahsetmiştim. Kullanıcılar birikimlerini iki yüzden fazla kripto parada veya en başarılı kripto yatırımcılarıyla aynı işlemleri gerçekleştirebiliyorlardı. Ortak, Borsa İstanbul hisse senetleri ve avantajlı günlük getiriyle her gün paranızı değerlendirebileceğiniz yeni özellikleri kullanıma sundu. Hisse senedi ve getiri hizmetlerini S P K lisanslı olan BluePay Menkul Değerler A Ş tarafından sunuyorlar. Yani işlemlerinizi güvenle gerçekleştirebilirsiniz. Şu anda kendi cüzdanımdayım. Yatırımlarımın ne durumda olduğunu görebilirsiniz. Evet, yeşil bir tablo var. Bu yüzden mutluyum. Sağ alt barda bulunan hisseye git butonuna tıkladığımda hisse senetlerini görebiliyorum. Buradan Borsa İstanbul hisselerinde komisyonsuz işlem yapabiliyoruz. Ayrıca Türk lirası birikimlerinizi günlük nemalandırma ile değerlendirebilirsiniz. Tekrardan buradan kriptoya dön diyorum. Sizlerin huzurunda biraz Ethereum'umu arttıracağım. Bunu sakın tavsiye olarak görmeyin. Sadece nasıl alım satım yapıldığını da görmeniz için yapıyorum. Hemen al diyorum. Elimdeki T L miktarının yüzde yirmi beşi ile Ethereum talebimi oluşturuyorum ve Ethereum alındı. Ortak uygulamasında işlem açmak bu kadar basit. Açıklama kısmında zaten linki de yer alıyor olacak. Bu tarz videolar için kanala abone olduğunuzdan emin olun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.